Bir anlam veremiyor.
Gelmiş burada 10 tane kafa karıştıracak.
Zaten söylediklerinin bir anlamı yok. Yani ne anlatır belirsiz bir
Siktirmiş şerefsizleri be.
Ya teheccüd namazı kılıyorum diye namazı kime kılıyorsun ya sen ya?
Neyse dayı. Hey yalan işte.
Bana mı kılıyorsun namazı?
Hayır hayır dayı.
Pezevenk. Namazı bana mı Ya
Kılıyordum dedi. Artık terk etmiş yani.
Hayır hayır.
namazı herkes kendine kılıyor kardeşim.
Hacı baba ben de onu söyledim zaten.
Evet.
10 dakikadır konuşuyor.
Namazı herkes kendine kılıyor. Senin namazından bana fayda yok.
Diyorum ki
Benim namazımdan sana fayda yok. Niye namazı sen karıştırıyorsun? Niye teheccüdü karıştırıyorsun?
niye Kur'an'ı karıştırıyor?
Teheccüde kalkıyorsan Allah rızası için kalkıyorsun.
Niye şeriatı karıştırıyor?
Allah'ın emrini yerine getirmek için kalkıyorsun.
Abi adamın fikri.
Abi o zaman öyle kişileri konuşturmayın abi.
Sen de fikrini sen he?
Konuşturtmayın bile öyle fikirli olan.
Niye konuşturtmuyor efendim?
Tabii.
Niye?
Niye konuş?
Herkes öğrensin kim ne düşünüyor, öğrensin bilsin.
Ben Müslümanım kardeşim, yapamazsınız.
Fikirler. Ya sen Müslümansın, adam Müslüman değilim diyor abi.
Herkes ölene kadar özgürdür.
Abi değil o zaman konuşturmayın. Bu ülke ne abi?
Adam Müslüman değil.
Bu ülke ne?
He?
Abi herkes ölene kadar özgürdür.
Müslüman olmak zorunda mı?
Bu ülke ne? Ne hangi ülke?
Tamam bir beni
Müslüman olmak zorunda mı?
Ne ülke? Hayır hayır.
He?
Müslüman olmak zorunda, evet.
Nasıl Müslüman olmak zorunda?
Ben Müslüman olmak zorunda burada.
He?
Herkes
Ben Müslüman ülke değil.
Ya saygısızlık yapmadı ki adam, kendi inancını söyledi.
Müslüman mahallesinde hayır hayır Müslüman mahallesinde salyangoz satamaz.
Sana niye Müslüman? Hayır. Ya Allah bile Kur'an'da ne diyor abicim? Lekum dinikum veliye din.
Hayır, o başka manada söylenir.
Dinde zorlama yok ki, herkes istediği.
O da din, hayır şöyle söyleyeyim.
Abi herkes ölene kadar özgür, öldükten sonra zincire bulup gerekirse cehennemin dibine kadar
Hesabını Allah'a verecek mi abi?
Abi bak bak bak,
ama
Hesabını Allah'a verecek mi?
şunu bilmiş ol. Bunu bil, sen de bunda sorumlusun.
özgürlük benim özgürlük alanıma kadardır.
Neden sorumluyum ben?
Sen de sorumlusun. Git kitabın neresine şey yaparsan şey yap.
Neden?
Bunda sen de sorumlusun. Çünkü Allah katında Müslüman bir insan, bak bir Müslüman bir insan din hakkında atıp tutuyorsa, bir Müslüman din hakkında, peygamber hakkında, Allah hakkında atıp tutuyorsa bu insan, sen de haklısın, konuşan kişi de haklı bunda, haksız, konuşturan kişi de haksız, herkes haksız bunda.
Abi lütfen ya.
Yani yanlış yapıyorsunuz.
Müslümanın inancılarına hayır.
Duymayalım mı içimizdeki insanların
Hayır.
Bak bir dakika, ben sana bir şey söyleyeyim.
ne halden ne hale geldiğini resmettik burada işte.
Bak bir şey söyleyeceğim abi sana.
Hayır hayır. Müslümanların değer yapılarına saldıramaz. Değer yapılarına laf söyleyemez.
Saldırmadı efendim.
Söyledi ama adam 20 dakika boyunca 20 dakika boyunca Kur'an'a, sünnete, peygambere laf atıyor.
İnancını söyledi. İnancını söyledi. İnancını söyledi.
Bir şey söyleyebilir miyim?
İnancını söyledi.
Hayır hayır.
He.
Lütfen rica ediyorum. Adamı bak buradakiler bir saniye.
Ya inanmadığını söyledi.
Arkadaşlar bir saniye bak. Adamı hepiniz farklı bir yöne çektiniz. Adamın anlatmak istediği dinle yıllarca hep milleti kandırdılar. Politika, siyaset yaptılar.
Onu
Abi
Adam onu anlatmaya çalışıyor.
CHP'ler yaptı. Onu kimse yapmıyor. Onu CHP'ler yaptı.
Ya lütfen.
Onu kimse, hiç kimse dinle imanla kimseyi kandırmıyor.
Vallahi yıllardır AK
şimdi abiler
Yok.
Parti dinle.
bir saniye, bir saniye.
Abi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir kısa bir şey söyleyebilir miyim?
Bir saniye. Bir saniye müsaade eder misiniz? Bir saniye arkadaşlar, müsaade eder misiniz? Bir saniye. Hazreti İbrahim sofrasına misafirsiz oturmazdı, değil mi?
Evet doğru, doğru.
Neden Halil İbrahim sofrası derler?
Evet doğru.
Bundan dolayı.
Evet.
Yine sofrasını kurdu Hazreti İbrahim.
Tamam.
İnsanlar geldiler. Birisi de geldi, oturdu oraya. Herkes Bismillah dedi. Misafirlerden bir tanesi Bismillah demedi.
Tamam.
Sen de Bismillah de dediler ona.
Ne var bunda? Tamam.
Dediler ki ben demiyorum. Sizin inandığınız gibi inanmıyorum. Allah'a da inanmıyorum dedi.
Dur neyse anlatıyor bir şey anlatsın.
Tamam.
İbrahim Aleyhisselam işte oradakiler kovdular onu sofradan. Allah'ın adını söylemediği için kovdular. Allah'tan ikaz geldi. Sen dedi 70 yıldır o insan yaşıyor bu yeryüzünde. Ben onun suyunu kesmedim, ekmeğini kesmedim. Sen sofrandan kovuyorsun.
Hazreti İbrahim'e böyle bir vahiy geldiğine inanmıyorum. Bu İsrailiyat ve uydurma hikayeler bunlar.
Uydurma.
Tabi Hazreti İbrahim Aleyhisselam peygamberimizden 600 yıl önce yaşamış ve peygamberimize Hazreti İbrahim'e ayette değil.
Uydurma. He?
Hazreti İbrahim'e vahiy gelmemiş. Sadece 10 sayfa gelmiştir.
Peki o zaman ayet okuyorum.
Hazreti İbrahim'e ayet gelmemiş. Ayet okuyun.
Ayet okuyorum.
Ben bir ilahiyatçıyım, okuyun, dinliyorum sizi. Evet.
Kafirun suresi lekum dinikum veliyedin.
Evet. O kafir.
O adamın dini ona, bizim dinimiz bize.
Şimdi beyefendi siz şeyi karıştırıyorsunuz. Biz Müslüman, şöyle söyleyeyim.
Neyi karıştırıyoruz? Neyi karıştırıyoruz beyefendi?
Biz iman ettikten sonra imanın esaslarını ve gereklerini yerine getirmek zorundayız. Mesela bu adam mecusi olabilir, dinsiz Hristiyan olabilir. Ben kimseyi dine zorlayamam. Orada dinle.
Kur'an'da da zorla inanacaksın diye bir şey yok.
La oğlum dinlesene. Ayet-i kerimede özellikle Kafirun suresinde Allahu Teala bunu söylerken müşriklere ve Müslüman olmayan için söylüyor. Ama bu kardeşimiz şöyle söyleyeyim.
O da müşrik işte. Müşrik efendim.
Dinleyin, bak anlatayım.
Namaz kılıyorum diyor 5 vakit.
Evet, namaz kılıyorum diyor.
Ya abi dinlemeden bak
Müslüman diyor.
Yok yok nasıl müşfik?
yorumluyorsun. Adam diyor ki ben geçmiş hayatımda Müslümandım, 5 vakit namazımı kılıyordum, teheccüd bile kılıyordum. Artık inanmıyorum, Allah'a da inanmıyorum, Kur'an'a da inanmıyorum dedi.
Ben de ona ben de Hacı abi ben
Neden inanmıyor?
Özgür abi.
anlatayım.
Bir dakika sayın abim.
Tamam, yoldan çık.
Biz tamam sana çok özür diliyorum.
Evet.
Yani biz ona lekum dinikum velikun diyemeyiz.
Bu adam bunu söyledi sana.
Onu sadece eğer o adam mecusi ise, Hristiyansa onu dine zorla kabul edemeyiz. Ama bir adam la ilahe illallah Muhammed Resulullah dedikten sonra namazını kılmalı, orucunu vermeli, zekatını vermeli.
Abi çıkmış.
Müslüman tam çıkmışsa
Ya abi
Çıkmış dinden.
ama
Peki abi sana ben bir şey söyleyeceğim.
ben bir hadisi şerif söylemem lazım.
Sen Müslüman mısın?
Gözünü seveyim abi.
He?
Müslüman mısın?
Elhamdülillah.
Ha, elhamdülillah Müslümansın.
Bir hadis söyleyebilir miyim abi?
Sana bu kelimeye söyledi bu insan.
Hı.
Ben sana dedim ki ben haşa Allah'ım Rabbim şey yapmasın. Ben Müslüman değilim dedim. Sen benimle niye muhatap oluyorsun?
Nasıl?
Benimle niye muhatap oluyorsun sen?
Ben olurum abi.
Olamayacaksın abi işte.
Abi
O zaman uzaklaşacaksın
Ben olurum.
ben bir şey diyebilir
abi.
Ben her tür
miyim?
Ben uzaklaşmak zorundayım.
inançtan insanla muhatap olurum. Benim niyetim onu kazanmaktır.
Bak abi. Şu anda bak iyi dinle.
Bir, dinle, dinle. Dinle, dinle. Dinle. Sana Peygamber Efendimizin hayatından örnek vereyim.
Ben bir hadis söyleyeyim gideyim.
Bir saniye kardeşim.
Gideceğim abi, bir beni dinle.
Bir saniye kardeşim.
Abi gözünü seveyim beni dinle.
Söyle git hadi, söyle git.
Abi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki öyle bir zaman gelecek ki camide 1000 kişi olacak, bir tane Müslüman olmayacak diyor. O yüzden şimdi insanlar Müslümanım diyor, atıyorum birisi çarşaflı çarşafa hakaret ediyor. Ben bunları çok yaşadım. Ne alaka?
Bir saniye karışma.
Ne?
Kimse kimseyi yargılayamaz ki.
Hayır, ben de onu diyorum ya. Öyle bir zaman gelecek ki adam Müslümanım diyor. Sünnete, ayete, hadislere hakaret ediyor.
Neyse şimdi abimizin sorusuna ben cevap vereyim.
yok, siz bir hadis söyleyeceksiniz.
Bir saniye müsaade eder misiniz?
Ben bir ilahiyatçı olarak dinleyeyim böyle bir hadis
Müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz? İslam tarihini okudunuz mu? Peygamber Efendimizin hayatını okudunuz mu? Ya kardeşim lütfen ya.
Allah rızası için ya.
Abi konuyu farklı
Ama sen hep böyle yapıyorsun. Bak ben seni defalarca konuşturdum burada. Benim programımı bozuyorsun.
Abi konuyu farklı boyuta çekiyorlar.
Abi konuşma arkadaş. Gidin abi orada konuşun abi. Abi gidin orada konuşun abi.
Cevap ver, cevap ver. Tamam bırak.
Biz bir mevzunun açıklığa kavuşturulmasını istiyoruz. Ama sesimizi yükseltmen lütfen ya, rica ediyorum. Bak fikrini sakla, biraz sonra gel burada konuş. Tamam abi bak, abi bak program gidiyor, akşam kararacak şimdi ya, gözünü seveyim ya.
Tamam cevap ver abi.
Abi şimdi sen bu adamı niye muhatap alıyorsun dedin.
Evet abi.
Ebu Cehil kim abi? Kim abi? Abi abiye sor lütfen ya.
Abi sen çok gergin.
Ya.
Abi cevap vermeyin.
Abi tamam da ya. Ya o kadar ikaz ediyorum yine.
Söyle abi söyle, sen kendin söyle.
Abi sen söyle, Ebu Cehil, Ebu Cehil kim?
Söyle söyle tamam. Peygamber Efendimizin şeyi, evet.
Ebu Cehil kim abi?
Peygamber Efendimizin şeylerinden.
Neylerinden abi?
O dönemde yaşamış kişi diyelim.
Aklıma o tamam
Abi lütfen ya.
Yok yok, cevap veriyorum ya.
Lütfen abi, verme abi, ben varım burada.
ya şey yapıyorum vallahi heyecandan karıştırdım, vallahi karıştırdım.
He.
Heyecandan karıştırdım.
Ebu Cehil kim abi?
Peygamber Efendimizin şeylerinden.
Neylerinden, şeylerinden, neylerinden abi?
Vallahi aklımda şu anda değil.
Neyse ben sana söyleyeyim.
Ben
Azılı düşmanlarından. Tamam. Öyle mi efendim? İlahiyatçısınız.
Yani.
Azılı düşmanlarından. Savaşıyorlar mıydı peygamberle?
Tamam, savaşıyor.
Ebu Cehil savaşıyordu. Peki Peygamber Efendimiz Ebu Cehil'in ayağına tebliğ için kaç defa gitti? Onu muhatap aldı.
Peygamberimiz Ebu Cehil'in ayağına gitmedi. Onu muhatap da almadı. Çünkü Ebu Cehil kendi küfürü ve cehaleti kendinden dolayı zaman Ebu Cehil cahillerin babası diye geçti.
Tebliğe gitmedi mi?
Kendi en başta kendi artık tebliğ Peygamber Aleyhisselam çıktığı andan itibaren kendi şey diyeceğim.
Gitmedi mi? Gitmedi mi? Hı? Muhatap ya tamam, gitti gitmedi abi. Gitti gitmedi. Muhatap aldı mı almadı mı abi?
Tek sefer anlatmış olabilir ama ondan sonra Ebu Cehil rengini belli ettikten sonra Peygamberimiz evet yok.
He? Tek sefer. Sen ilahiyatçıyım diyorsun ama sen peygamberimizin hayatını, İslam tarihini bir daha oku sen.
Hayır. Peygamberimiz hayır. Ben her zaman okuyorum. Hiç problem yok.
Sen bir daha oku. Tamam.
Ebu Cehil olsun, Ebu Leheb olsun, Ebu Cehil olsun, Ebu Cehil olsun, Ebu Leheb olsun.
Bir daha oku. Bir daha oku.
Bunlar müşriklerin ve kafirlerin köşe başları. Bunları Peygamberimiz ikna etmek için ve gitmedi ve bunlarla da uğraşmadı.
Evet. Muhatap aldı mı almadı mı abi?
Ya şu şöyle muhatap. Ben seni şu an burada yaşıyorsam birlikte karşılıklı konuşuruz. Muhatap kelimesi bile Arapça. Karşılıklı bulunan, yan yana gelen insan demek yani. Tabi Peygamber Aleyhisselam zamanında yaşamış kafirlerin ebusudur, babasıdır, cehaletin babasıdır.
Evet, evet. Onun için Ebu Cehil demiştir.
Tamam, siz bundan nereye varacaksınız? Buradan nereye varacaksın? Tamam.
Muhatap almayacaksın dedi de Peygamber Efendimiz Ebu Cehil'i muhatap alıyorsa ben de burada müşrik olduğunu iddia eden birisini muhatap alırım efendim.
Burada muhatap şu. Hacı abi bizim yok yok. Bizim şöyle bir sözümüz var.
abi bak Peygamber Efendimiz, bak Peygamber Efendimiz, bak.
İmama küsüp Hacı abi, imama küsüp camiye duvarına işenmez. Bu arkadaşım bir önce yaptığı dua hareketi.
Herkesin ayağına gitti Peygamber Efendimiz şey olaraktan. Yani Hristiyanın da Yahudisinin de hepsinin ayağına gitti Peygamber Efendimiz. Niye? Hiçbir tanesine beddua bile etmedi bak. Uhud Savaşı'nda dişi kırıldığı halde Peygamber Efendimiz hiçbir tane kişiye beddua etmedi.
Tamam.
Niye etmedi biliyor musunuz?
Tamam.
Niye etmedi?
Siz niye bu adama beddua ediyorsunuz şimdi?
Hayır abi bak şimdi aradan o Allah'ın elçisi bak alçı Allah'ın elçisi
Siz niye beddua ediyorsunuz adama? Adam inanmadığını söylüyor. Cehennemi göze almış abi adam. Sana göre.
İnancıyla karşı tarafa küfür etmesi farklı.
bak abicim bak
Küfretmedi efendim.
Küfür etti ya.
o
Siz
Son
zamanki şeyle şu
izlersiniz.
küfür etti.
andaki şey
Hayır.
Küfretmedi.
Son 20 yıla küfür etti.
çok farklı abi. O şeyle o zamanki dönemle
Son 20 yıla küfretmiş olabilir.
Evet ama olur mu?
şu andaki şeyler çok farklı, çok çok farklı.
O manaya geliyor yani.
Biz şu anda bak dünya kadar çöpte ekmeği görüyoruz. O zamanki dönemlerde acaba bir parça ekmek görüyor muydunuz çöpte acaba? Görülüyor muydu ki? Şu anda git bak.
O ekmeği çöpe atanlar kim?
İşte diyorum abi kim?
Yeni mi atıyor, Yahudi mi atıyor?
Abi bunu inanmayan Allah gerçekten bunun var ya dini zayıf olan insan atıyor bu ekmeği.
Yani sadece onlar mı atıyor ekmeği?
Evet bunu atıyor abi dini gerçekten ya.
Yanlış, yanlış, yanlış.
Ben şimdi şu elimle çalışıp da şu şeyimle çalışıp da ben ekmeği atmam abi çöpe.
Benim
Ya bir dakika bir.
mahallemde bütün komşularımı görüyorum hepsi.